Arkadaşlar, bulduğunuz nesneleri aklınızda tutun. Bir, son, bir sonrakinde nesnelerin bazıları olmayacak, bazıları olacak. Onları da aklınızda tutun, gördüklerinizi sayın. Elma, kemik, kupa, tren, puzzle parçası, kalem, mısır, vanilyalı dondurma ve kaşar peynir. Hangisini gördün? Elmalar kırmızı mıydı, yeşil miydi elmalar? Hangisiydi? Hangisini gördün? Burada hangisini gördün? Sen yine hangisini gördün? Hangisini gördün? Vanilyalı dondurma mı yoksa kaşar? Hangisini gördün? Hangisini gördün? He? Hangisini gördün? Hangisini gördün? Hangisini gördün?